Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılımla sizinle birlikteyim canlarım. Bu açılımımızda aklınızdaki kişi sizinle ilgili hangi kararları aldı, aldığı kararlar neler ve aldığı kararlar sizi mutlu edecek mi? Şöyle detaylı bir açılım yapalım istiyorum. Her zaman olacağı gibi kolektif bir açılım olacak. Sizler hikayenize uyanı alacaksınız. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve açılımlarımı başından sonuna kadar dinleyen bütün gönül dostlarıma niyetliyimdir. Sizler de niyetlerimize dahil olmak ve bizlerle sevgi paydasında buluşabilmek için bunları ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, harf kesen burada. Sizlerle beraber aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Eğer sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Evet, sizlerle bir bakalım. Bugünün harfleri nelermiş? İlk harfim U veya Ü harfi. İkinci harfim Edirne'nin N'si. Üçüncü harfim Van'ın V'si. Dördüncü harfim Rize'nin R'si. Beşinci harfim Lüleburgaz'ın L'si. Altıncı harfim Hakkari'nin H'si. Ve son harfim Adana'nın A'sıydı canlarım. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlanmış? Şöyle bir yorumlara sabitleyin. Ben de bir göreyim bakalım. Peki sizlerle bir de günün işaret mesajını alalım. Bakalım bugünün işaret mesajı neymiş? Sadakat. Ve şöyle der: sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut, emin olmadığın konular için huzurunu bozma ve akışta kal dedi. Demek ki bir şeyleri kafamıza çok fazla da takmamak gerekiyor canlarım. Peki aklınızdaki kişi anın enerjilerinde karşınızda olsa size ne söylemek istermiş derken bir tane fırlattı. Hadi dönenlerin hepsini alalım bugün ya. Vallahi içimden öyle geldi. Birkaç kere karıştıralım. Şöyle detaylı cümleler alalım. Söylesin bakalım. Dökül aklımızdaki kişi. Ne söylemek istersin? İçinde neler tutuyorsun? Neleri dile getiremiyorsun? Anlat. Biz de şu anda bilelim.
Anlat bakalım. Neyi dile getiremiyorsun? Neyi söyleyemiyorsun? Hadi bakalım, yeter bu kadar. Her düşünce sensin, aklımı işgal ediyorsun, senden kaçamıyorum. Benimle evlenmeni istiyorum. Birlikte olmamızın zamanı geldi, sevinebiliriz. Kolay yönlendirildim ve gerçekleri doğru dürüst göremedim. Seni hiç hak etmiyorum. Sana kötü davrandığım için suçluluk duyuyorum. Arkadaşlarıma seni ne kadar özlediğimi anlatıyorum. Kalbim ve mantığım arasında sıkışıp kalıyorum. Ve keşke seni hak ettiğin gibi sevebilseydim demek istermiş. Bol bol attı. Biz de bol bol çektik vallahi. <laughs> Evet, kişinin an enerjilerinde söylemek istedikleri size bunlarmış. Peki önce bir bakalım. Şu anda nasıl? Kendini nasıl hissediyor? Nasıl ve kendini nasıl hissediyor? Şimdi diyor ki canlarım nasılsın dediğimizde bir zihin bölünmesi yaşıyorum diyor. Yani çoklu kişilik veya çift karakterli olduğum bir süreçteyim. Kendimi bulamıyorum. Anlık düşüncelerim, anlık fikirlerim değişiyor. Kendimi bazen iyi hissediyorum, bazen oldukça sıkıntılı bir döngü içerisinde hissediyorum. Açıkçası nasıl hissettiğimin de, nasıl olduğumun da ne bilincindeyim, ne farkındayım. Hayat bir şekilde devam ediyor da nasıl devam ediyor? Aslında gel bir de bana sor dediği bir gündemi var gibi gözüküyor. Ve bu gündemler yüzünden bu kişi birazcık zihni karışık, zihin bölünmesi yaşıyor. Kafam karışık, zihnim karışık ve ben sıkıntıda hissediyorum kendimi diyor. Şu aralar açıkçası oradan oraya savrulduğunu, hayatında çok fazla belirsizliğin olduğunu, netlik kazanamadığını, bu belirsizliklerin onda bir takım sıkıntılar, bir takım değişken durumlar, bir takım netleşmeyi gölgeleyen süreçler. Yani hayatında bir netlik yok. Hayatında bir şeyleri dengeye koyamamış, oturtamamış, düzenini kuramamış ve şu anda aşk acısı çekiyorum, gideni bekliyorum. Aslında eski Olumsuz süreçleri unutup yeni yöne bakmam gerekiyor. Umut etmem gerekiyor ama bir türlü bunu beceremiyorum. Şu anda sürüklenip duruyorum dediği bir gündemi söz konusu. Bu kişinin gizli saklı çok fazla konusu, üzücü durumları ve olayları var. Her şeyden böyle vazgeçmek, her şeyi yakıp yıkma isteği, öfke ve kin onu ele geçirmiş gibi gözüküyor. Özellikle anne faktörüyle ilgili ona sığındı, onun şu aralar ona iyi geldi ya da annesi olarak gördüğü bir kişinin, bir kadının ona şu anda çok iyi geldiğini, onun olgun ve sevgisiyle, şefkatiyle beslendiği, yoksa her şeyi yakıp yıkıp gitmeye karar verdiği bir gündem içerisinde ilerliyor. Şu aralar dürtüleriyle hareket edip devrim niteliğinde değişimlere gidiyor. Bakın, devrim niteliğinde değişimler. Bu devrim niteliğinde değişimler ne dersek cesaretli olmak, adım atmada kararlılık, doğru seçimler yapıp doğru kararlar almak. İşte bunlar benim için devrim niteliğinde bir takım değişimler dediği süreci var ve hayatında yeniden bir doğuşla, bir yenilenme süreciyle sıfırlanarak, masum enerjilere girerek, üzerindeki o sıkıntılı döngüyü atarak, dürtüleriyle hareket edip cesaret, güç, hareketlilik, kararlılık ve yeniden doğuş evresine girmeye başladığını söylüyor. Bu kişi bu zamana kadar hep bir stratejik yaklaşım sergiledim diyor. Keskin zekam vardı. Sağduyulu davrandım. Stratejik yaklaşımlar sergiledim. Hangi konuda olursa olsun birini ya da bir şeyleri sürekli yargıladım. Anlamaya çalışmadım, dinlemedim. Belki insanlara karşı, belki sana karşı da sürekli ön yargılı yaklaştım. Net bir tavır, net bir tutum sergileyemedim. Ama bu konularla ilgili artık bir düzene yönelik meseleler inşa etmek istiyorum diyor. Aynı zamanda kişinin gündeminde haneyle ilgili mevzular da gündeminde çokça var. Bu kişinin nasıl diyeyim, sıcak bir yuva kurmak, aynı çatı altında olma arzusu içerisine girmek istediği süreci olabilir. Hane ile ilgili, evdeki insanlarla, evde yaşayan insanlarla ilgili bir takım düzen değişikliğine gitmiş olabilir. Bunu da söylüyor. Gündeminde kesinlikle bazı konularda artık zafer kazanmalıyım, güç ve cesarete gelmeliyim ve bu konuda desteğe ihtiyacım var. Yeniden kurulacak yakınlıklara ihtiyacım var. Ve arkadaş veya kardeşten gelecek destek de istiyor. Dediği bir süreci var. Bu kişi gerçekten yeni ilişkiler kurmak, yeni bir döngü içerisinde ilerlemek, arkadaşlarına nasıl diyeyim veya kardeşlerinden göreceği bir destekle ayaklarının yere sağlam basması, bunlara yöneldiği bir süreci de söz konusu. Artık bu kişi kesinlikle Şeytani dürtülerini, huysuzluklarını, belki de kavgaları varsa bunları kenara bırakmak istediğini, bu zamana kadar evet bir yere ya da bir şeylere sürekli bağlı kalıyordum. Gereksiz takıntılarım ve saplantılarım vardı. Sabit fikirliydim. Keza hayatımda, keza yaşamda, keza da ilişkimde olan değişime bir türlü uyum sağlayamıyor. Aynı fikir, aynı basma kalıp ile devam ediyordum. Ama şu anda farkındayım ki aşığım. Aşk duygum şu anda gündemimde çok fazla. Özellikle senin aşkın benim tüm kalbimi ele geçirdi. Ve ben yaşadığım duygunun gerçek aşk olduğunu seninle tattım. Evet biliyorum, güzel olduğu kadar bazen bu duygular acı ve yoğun duygular ama olsun, yaşamaya değer, hissetmeye değer diyor. Ve bu kişi merak ediyor. Aklına takılı kalan meseleler var. Sizi merak ediyor, meseleleri merak ediyor, süreci merak ediyor ve öğrenmek istediklerim uğruna da gizli araştırmalar yapıyorum dediği bir gündem içerisinde ilerliyor canlarım. Evet, kişinin anın enerjilerinde, gündeminde bunlar varmış. Peki, aldığı kararlar diyelim. Bakalım sizlerle kişinin aldığı kararlarda şu anda neler var? İlk kart ne diyor biliyor musun? Pişmanlığımdan ders aldım dedi. Bakalım. Bakalım bakalım aklınızdaki kişinin aldığı kararlar. Aklınızdaki kişi çok mu bencilli? Çok mu bencillik yaptı? Çok mu duygularından, düşüncelerinden, yapabileceklerinden taviz mi vermedi? Aslında bunlara odaklı ve bu konularla ilgili çok fazla pişmanlığı var, bilginiz olsun. Pişmanlığımdan ders aldım. Pişmanlığımdan çok canım yandı. Belki çok sıkıntıya düştüm. Çok sorun yaşadım. Çok bencil davrandım. Egoist davrandım. Veya sadece bir şeylere kendi çıkarlarım, kendi beklentilerim, kendi menfaatlerim doğrultusunda ilerlettim.
Buna dair bir pişmanlığım var açıkçası diyor. Ve bu durumu ortadan kaldırmak istediği sürece girmiş. Çünkü affetmek, affedilmek istediği bir süreci var. Bu konuyla ilgili affedilmek istiyor. Bencil davranmış. Maske takmış. Olan olduğu gibi yansıtmamış. İkiyüzlü davranmış. Sahte gülüşlerle yüzünüze gülüp belki arkanızdan iş çevirmiş. Bu kişinin hayatında gizemli durumları ve sırları varmış açıkçası. Bunlara değiniyor ve bunlarla ilgili çok fazla yanıltıcı davranışlar, yanıltıcı tutumlar, yanıltıcı süreçler içerisinde ilerledim. Üzerime düşeni yapamadım, görevimi yerine getiremedim, dürüst olamadım, düzgün olamadım. Karşına sağlam bir duruş ve köklü bir ilişkiyle açıkçası çıkamadım dediği bir süreci söz konusu. Ve bu kişi ilk önce bunları ortadan kaldırmak istiyor. Bencillik olsun, gizemli durumları veya sırları olsun, maske taktığı durumları olsun. Bunlarla ilgili artık nasıl diyeyim pişman olduğunu, pişmanlığınla ilgili gereken dersi aldığını ve hani duygusal hareket etmek istiyorum diyor ya. Duygularımı kesinlikle artık örtbas etmek istemiyorum. Ne hissediyorsam onu göstermek, ne yaşıyorsam onu sunmak istediğim bir sürecim var diyor ve aldığı kararlarda bunlar var. Tabii bunların çok kolay olmayacağını çok iyi bildiğini söylüyor. Yani bunları evet aldığım kararlar bunlar ama biliyorum ki her şey de çok iyi olmayacak. Yani her şey de çok güzel gitmeyecek. Buna dair korkularım var. Buna dair gerçekten hissettiğim sıkıntılı süreçlerim ve sıkıntılı döngülerim de var diyor. Ama ne olursa olsun ben pişmanlığımdan dersimi aldım. Aynı şeyler artık tekrar etmeyecek. Evet, en büyük sıkıntısı da başa döndüğü, belki defalarca bu konularla ilgili ona şans verdiniz, onu çok fazla idare ettiniz ama tekerrür etti. Kısır bir döngüye düşmüştünüz ama yine bir aşk kartı, bakın bu sefer farklı desteden verdi. Aşk kartımız yine burada var. Bu kişinin duygusallığı tavan yapmış bir vaziyette ve bu duygularla artık her şeyi ortadan kaldırma kararı almış gibi gözüküyor. Aldığı bir diğer karar artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmadığını, her şeyin dönüştüğünü, bu dönüşümün iletişim getirdiğini ya da getireceğini, artık yorgun hissetmek istemediğini, bu kişinin çünkü çözülemeyen problemleri varmış, zorlayıcı sorunları varmış, karmaşaları varmış ve aslında yorgun düştüğünden, yorgun hissettiğinden ya da size gereken ilgi, sevgi, değer sunulamamış ya da gerektiği noktada gerektiği şekilde sizinle iletişime geçilememiş. Ama artık diyor ki hiçbir şey eskisi de değil, her şey dönüştü ve ben iletişim konusunda seninle hazırım dediği bir kararı var. Kesinlikle kavuşmak istiyor ve alyans kartı da var bakın. Bu kişinin niyet aldığı kararlar arasında kavuşmak var. Bir bütün olmak var. Artık tamamlanmak, bir arada olmak, hatta görüşmek, buluşmak, karşılıklı böyle küçük sürprizlerle, jestlerle karşınıza gelmek belki.
Alyans kartıyla bir evlilikle tamamlanmak ya da mevcut evliliğini tekrar toparlamak. Çünkü çok çaresiz bir vaziyette kaldım. Çıkış yol aradım, çıkış yol arıyorum. Sen benim kısmetim, bolluğum, bereketim, maddi kazancım, rızkım ve hayatımda hızlı değişimlere sebep olan varlığımsın dediği bir süreci var. Ve bundan kaynaklı da aslında sizi tekrar kazanmak, sizinle tekrar kavuşmak, sizinle yeniden var olmak en büyük arzusu olduğunu ve buna dair niyetler içerisine girdiğini söylüyor. Çok düşünceler içerisinde, çok fazla düşünüyor. Düşündüğü yanında şu, güven. Güven konularınız, güven süreçleriniz, güvenle dayalı bir takım durumlar. Ve düşündüm ki diyor, düşünüyorum ki diyor, en kötü senaryonun içinde bile olsak bir yanın hala masum. Hala bir yanımız masum ve hala bir yanımız tekrar güvenle, tekrar toparlamayla yeniden toparlayabilir diyor. Ve bu defa iyi, sağlık, kökleri sağlam bir birliktelik, kuvvetli aile bağları, kuvvetli ilişki bağları. Bu sefer bütün durumlar, bütün süreçler köklerinden bağlanmalı. Böyle toparlamalıyız dediği bir kararı da var. Bakın iletişim kartı yine farklı bir destede. Bir de burada iletişim kartım var. Gelirse. Bakın bir de burada iletişim kartı var. Kesinlikle aldığı kararlarda artık iletişimsellik çok fazla hakim. İletişimi devreye koymak var. Çünkü aranızda artık bu kişi enerjisel uyumu yakalamak, istikrarı yakalamak ve en önemlisi de aldığı kararlarda dengeli tutumlar içerisinde olmak istiyor. Ve dengeli tutumlar arasında tabii romantizm de var. Artık aşka teslim olmak, aşka sarılmak, aşka kavuşmak, aşkı romantizme çevirmek, yoğun duygular yaşamak, bir şeyleri dengeye oturtarak ilerlemek ve aranızdaki o istikrarlı ve enerjisel uyumu tekrar yakalamak istiyor. Aldığı kararlar bol bol iletişime geçmekle alakalı ve tartışırken dinlemediği konular, belki sürekli kendini haklı çıkardığı süreçler, belki de en çok sizi zorlayan veya sıkıntıya götüren durum veya durumlar bunlardı. İşte bunlarla ilgili de sizinle kuracağı bir iletişimle, kuracağı bir haberleşmeyle bu sorunları ve sıkıntıları da aslında kökünden tamamen toparlayabileceğine inandığı bir süreci de söz konusu. Aslında güzel kararlar, çok güzel kararlar vardı. Evet, kişinin aldığı kararlar bunlar. Güven olsun, kökleşmek olsun, alyans olsun, kavuşmak olsun, aşkı yeniden canlandırmak olsun, bencilliği bitirmek, maskeleri bitirmek, affedilmek, gizemli sırlı durumları sonlandırmak, tekrar eden olayları, kısır döngüleri kapatmak ve düğümleri çözmek. En önemlisi de belki şu cümleyi çok severim. Hiçbir şeyin eskisi gibi olmadığını, her şeyin dönüştüğünü söylüyor aldığı yeni kararlarla.
Evet, o halde ne diyoruz? Bize uyanları sevgiyle alıp kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Uymayanları ve değişip dönüşmesi gerekenleri de sevgiyle evrene geri iade ettik. Peki bir de meleklerinizden beni dinleyen sizlere kolektifin en yüksek haline olacak şekilde bir de mesaj almak istiyorum. Bakalım anın enerjilerinde meleklerinizin size söylemek istediği mesaj neymiş? Kabullenme dedi. Kabullenme. Ve şöyle der. Başkalarını ve kendini meleklerin gözünden koşulsuz sevgi ve kabullenmeyle gör. Bu şekilde ilham verir ve herkesin en üstün potansiyelini görürsün. Demek ki bir şeylere kabullen dedi. Evet canlarım, bugünlük de benden bu kadardı. Ne diyoruz o halde? Sevgiyle alıp kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Bize uymayanları da sevgiyle evrene geri iade ettik. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.